Evet arkadaşlar, bugün TCP/IP protokollerini ele alacağız. TCP internet üzerinde veri iletimini sağlayan protokollerden biridir. Ne işe yarar? Veri iletimini sağlayan protokollerden biridir. Mesela kendine hedef kaynağımız olsun. Burada bir tane bilgisayarımız olsun mesela veri iletimi olarak. Bu da ikinci cihazımız. Bunların IP adreslerinin bilinmesi gerekiyor, İletimin sağlanması için. IP adresleri bilindikten sonra birbirleriyle iletim gerçekleşiyor. İletim gerçekleşmesi güvenilir. Sonuçta mesela bizim atıyorum bir yerden bir başka yere mail göndermek istiyoruz diyelim. Bu da bir veri iletimidir sonuçta. İşte bunu TCP/IP ile yapıyoruz. TCP protokolü ile yapıyoruz. Peki yaparken direkt maile veya e-postamızı atarken direkt bodozlama mı atıyoruz? Hayır tabii ki. Öncelikle protokolümüzün güvenilir olması gerekiyor. Aynı zamanda bağlantı hatasının olmaması gerekiyor. Aynı zamanda ilettiğimiz e-postanın eksiksiz olması gerekiyor. İşte bu tüm özellikleri bize sağlayan protokol TCP/IP protokolüdür. TCP/IP protokolüdür diyoruz. Şimdi neden TCP/IP kullanıyoruz? TCP/IP hız açısından eğer baksaydık eğer NetBEU'nun protokolleri var. Bu Microsoft ve IBM'in kendi firmalarıyla için geliştirdikleri bir protokol. Bunu kullanırdık. Bu daha hızlıydı. Ancak bunlar kendilerine izin verdiği müddetçe kullanılabilir. Eğer yönlendirilemeyeceği geniş bir ağ kurulamaz. Neden? Çünkü sadece kendi Microsoft ve IBM kendi rakiplerine bu teknolojiyi vermiyorlar. O yüzden sadece kendilerine ait bir protokol diyebiliriz. Bu yüzden NetBEU otomatik olarak devre dışı kalıyor bizim için. Yönlendirilemeyeceğinden dolayı bunu kullanamıyoruz. IPX ve SPX Novell firmasına ait bir teknoloji. Kendileri bilene bunları geliştirirler evet ama kendileri de bu teknolojiyi kullanmıyorlar. TCP ve IP protokolünü kullanıyorlar. Kendileri kullanmıyorken bizim kullanmamız da ne kadar doğru ya da mantıklı olur bilemiyoruz. Bu iki protokolün birleşmesiyle oluşan internet üzerindeki bir iletişim metodu olduğunu söylemiştik. TCP ve IP'nin. Tabii bunların içinde kendilerine ait katmanları var. TCP'nin layer'ları var, katmanları var. 5 katmana ayrılıyorlar. Bunları dersimizin ilerleyen zamanlarında, dakikalarında ele alacağız zaten.
Bir ağa bağlanan bilgisayarlar veri iletmek ve almak için birbirlerine arasında TCP/IP protokolleri kullanarak haberleşmektedir. Kısacası TCP/IP protokolü bilgisayarlar arasında veri iletişiminin kurallarını koyan bir iletişim protokolleri bütünüdür. Yani gerçekten bu çok önemli bir şey. Çünkü bilgisayarlar şu an günümüzde en çok ne için kullanılıyor? Veri iletişimi için. Her ne kadar bunun veri iletişimi olduğundan haberimiz olmasa da bunların hepsi yaptığımız tüm işlemler, atıyorum dosya transfer işlemleridir, e-posta işlemleridir, işte vesaire vesaire her türlü işlemler veri iletimi olarak geçiyor ve bu da TCP/IP protokolüyle gerçekleşiliyor. Aynı zamanda mesela bir en basitinden WhatsApp'ta görüntülü konuşmadır veya online oyunlardır. Bunlar da veri iletimi kapsamı altında. Ancak bunlarda TCP/IP kullanılıyor mu? Onu da ele alacağız zaten. Aynı zamanda kullanım amacına göre bu protokoller birbirlerinden ayrılmaktadır. İşte bunu da ele alacağız. Örnek olarak FTP, yani FTP protokolü Application Layer'da bulunuyor. Bunu da açıklayacağız aynı zamanda da. Dosya iletim protokolüdür. SMTP mesela bu da mail transferi için, mail gönderimi için kullandığımız bir protokoldür. Aynı zamanda SSH protokolü ise Linux sistemler üzerinde güvenli tünel oluşturarak yönetim sağlama amacıyla kullanılmaktadır. Bu şekilde. Bunlar protokoller. Tabii bu protokoller, şimdi diyeceksiniz bunlar nereden çıktı? Arkadaşlar bunlar TCP'nin birer katmanları. Katmanlarında bulunan protokoller. Application Layer'da bulunur o daha demin saydıklarımızda. Şimdi TCP 5 katmandan oluşur. Transport Layer, Physical Layer, Data Link Layer, Network Layer ve Application Layer. Tabii şunların yerleri şöyle olacak. Evet, böyle. Physical Layer'dan başlamak istiyorum. Bu daha çok donanım aygıtlarının bulunduğu yerler oluyor. Bunları aslında şurada da ilerleyebiliriz. Şuradan ilerleyelim. Burada göstermem daha doğru olur. Evet. <coughs> Özür dilerim. Application Layer, Transport Layer, Internet Layer, Network Access Layer ve Physical Layer. Application Layer'da daha demin saydıklarımız SMTP, Simple Mail Transfer Protocol, işte File Transfer Protocol vesaire vesaire. Bunların bulunduğu protokol, işte bunların bulunduğu, bu protokollerin bulunduğu katman burası application. Yani bu saydıklarımızın hepsi TCP'nin içinde. TCP'nin de kendi içinde katmanları ve katmanlarının da ait birbirlerine ait, kendilerine ait görevleri var. Transport Layer TCP'nin işlem gördüğü katman burası. TCP ve UDP. UDP nereden çıktı derseniz bu da bir veri iletimi protokolüdür internet üzerinde.
İkisinin görevleri aynıdır. Ancak alanları farklı. Mesela bu bir yerde kullanılırken bu bir yerde kullanılmıyor. Nerede peki? Bunların ayrımını nasıl yapacağız? Onu da birazdan açıklayacağım. Böyle. Internet Layer'da IPv4 ve IPv6 var. Bu son zamanlarda çıktı. ICMP ve ARP var. Internet Layer'da. Network Access'te Ethernet, Wi-Fi, ATM, Frame Relay. Bunlar Data Communication dersi alıyorum. Şu an bunlar ileriki konular ancak bunları da belki isteğe göre açıklama gereği duyabiliriz. İleride tekrar bu konuları da ele alabiliriz isterseniz. Ve Physical Layer'da da işte Twisted Pair, Optical Fiber, Satellite, Terrestrial Microwave gibi alanlar. Bu şekilde Physical Layer'da buraları geçelim ya. 5 katman dedik. Transport, şunu bilmemiz lazım. TCP ve UDP Transport Layer'da, IP ise Internet Layer'da işlem gösterir. Transport Layer verileri güvenilir bir şekilde ele almayı sağlar, verileri güvenilir bir şekilde iletilmesini sağlar. Internet Layer ise farklı ağlara karşı mesela IP adresleriyle beraber ağlara veri iletimini doğru bir şekilde iletilmesini sağlar. İnternet katmanı veri paketlerinin yönlendirilmesini ve adreslenmesini, yani doğru bir şekilde gittiği konum, şimdi göndermek ayrıdır. Bu transport layer'ın görevi. Ama nereye gönderdiğimizi de internet layer bize belirliyor. Bu da ikisi de gerçekten önemli bir şey, katman. Application Layers'da Interact with Software Application, yazılım uygulamaları ve ağ servisleri arasındaki etkileşimi sağlar Application Layer. Şimdi öncelikle şöyle gelelim. Şuradan size, peki bu TCP/IP dedik. Şurada gösterdiğimiz şeyde burada IP dedik. Burada IP laf ettik. Peki bu IP'ler nasıl belirleniyor? Bu ARP isteği ile belirleniyor bu arada. ARP isteği nedir? Nasıl belirleniyor? IP'ler nasıl belirleniyor? Onu ele alacağız. Burada da mesela benim cihazım ev bilgisayarım olsun. Bu da cihaz adı Koşero 123 diye bir bilgisayar olsun. Adı lazım değil. Kendi IP adresimi biliyorum. MAC adresimi de biliyorum. Ardından kendi IP adresimden MAC'ime çıkıyorum. MAC adresimden de MAC adresi falanca olan bilgisayar bana IP adresini göndersin diyorum. Bunlarla haberleşiyoruz. MAC adresini buluyorum. Ve MAC adresi IP adresine çevrilip bana döndürülüyor. Ardından bilgisayarla iletişimimizi kurmuş oluyoruz.
<coughs> Peki MAC adresini bilmiyorsam ben nasıl haberleşeceğim? Nasıl karşıdaki cihazın MAC adresini bilmeden IP adresini elde edebilirim? Burada da yine kendi IP ve MAC adresimi biliyorum. Burada da ARP devreye giriyor. MAC adresini bilmiyorum. IP adresi bu ama ben bunu bilmiyorum, görmüyorum. Cihazın IP adresi biliniyor ancak MAC adresi bilinmiyorsa IP adresini MAC adresine çevirir. IP adresini MAC adresimize çeviriyoruz. ARP diyoruz. Address Resolution Protocol. TCP/IP protokolü yığınının ağ katmanını Network Layer, yani ne demiştik? TCP/IP Network Layer'da işlem görür. Hayır lan, öyle demedik. Yok. Yığınının ağ katmanı Network Layer ve veri bağlantı katmanı Data Link Layer arasında çalışan bir protokoldür. ARP burada bu ikisi arasında. Network, hemen bunu isterseniz Data Link ve Network Layer arasında çalışıyor. Ve bu da IP adreslerini fiziksel MAC adreslerine çevirmeye yarıyor. Yani IP adreslerini MAC'e çevirmeye yarıyor. İşte burada da dediğimiz işte MAC adresini bilmiyoruz, IP'sini biliyoruz. Demek ki bu IP adresini MAC adresine çevirmeye yarayanın ARP olduğunu öğrendik. Bu işlem nasıl oluyor? Kendi IP adresimiz ve MAC adresimiz var. Şurada source ve destination. Destination 00000. Çünkü nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Yani hedefi bilseydik zaten bunların hiçbirine gerek kalmazdı. Direkt 192, 168, 23, 8 kendi IP adresimizle hemen dışarıya çıkıyoruz. Diyoruz ki IP adresi 192, 168, 23, 14 olan bana MAC adresini yollasın diyoruz. Bana MAC adresini yollasın diyoruz. Ve dışarı çıkıyoruz. Hemen bu cihaz kendi bizden gelen mesajı alıyor. Kendi MAC adresini çevir çıkartıyor. 23.14, bakın source diyoruz. Yani kendisi gönderiyor 23.14 IP adresiyle. Kendi bizim IP adresimizi zaten biliyor. Destination, hedefi bildiği için direkt gönderiyor. Hemen bizim IP adresime, şey MAC adresimize gönderiyor. Gönderdikten sonra MAC adresi bu veriyi alıyor, buraya çeviriyor, böyle böyle. Bu şekilde iletişim gerçekleşiyor. Benim MAC adresim falanca falanca diyerek bize mesaj gönderiyor. Gönderdikten sonra tekrardan MAC'ler birbirleriyle haberleşiyor ve ardından veri iletimi gerçekleşiyor. Bilgisayarımızın MAC adresinin IP adresi işte burada anlattık zaten buraları. Bu işlemin hepsine broadcast işlemi diyoruz bu arada. Bu şekilde. ARP'in de bir broadcast protokol olduğunu bahsetmiştik. Evet.
Bu kadar. Peki şimdi ARP'yi anlattık. Layer'larından kısaca bahsettik. Ardından bir de UDP diye bir protokol söylemiştim size Transport Layer'da. Şuradaki layer'da, buradaki layer'da bir UDP bir de TCP vardı. UDP neydi onu da açıklayalım. Arkadaşlar UDP, bakalım burada var mı notlarımızda. Ha, bu arada şunu da açıklayayım şu grafiği de. TCP, UDP'ye geçmeden önce TCP'de TCP arkadaşlar çok güvenilir bir protokol. İnternet arasında iletişimi sağlayan verimli ve güvenilir bir protokoldür. Nasıl oluyor? Şimdi öncelikle kendi bilgisayarımızdan hedefteki bilgisayara bir kabul olarak şey gönderiyoruz. Kabul değil, bir istek gönderiyoruz. Ardından isteği aldığında evet bu benim ve onay veriyorum cevabı olarak synchronize ve acknowledge paketi gönderiyor. Ardından bu da onay verdiğini, bunun onay verdiğini anladığı bu paketi teslim alıyor. Aldıktan sonra da acknowledge yani kabulü de gönderdikten sonra bu iki bilgisayar, iki işte sunucu da diyebiliriz buna. İşte <coughs> bunlar iletişime geçiyorlar. UDP dedik. UDP'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt request gönderiyor, ardından response gönderiyor. Pek güvenilir değil. Sıralı işlem yok aynı zamanda. Sıralı işlem yok. Direkt gönderiyorlar. Veri eksik mi gitmiş, tam mı gitmiş, nasıl gitmiş hiç önemli değil. Yeter ki gönder, gönder babam gönder diyorlar. Buradaki örnek vermek istediğim örnek şu. Mesela görüntülü konuşma yapıyoruz. Mesela ben burada dışarıdaki başka bir arkadaşımla görüntülü konuşma yapacağım. Buradaki görüntülerin hepsi bir veri ileti veridir aynı zamanda. Mesela ben de şu an internetim eksik ya da işte kötü çalıştığında ne oluyor? Bendeki donmalar meydana geliyor. Ama donmalar meydana geldikten sonra tekrar internet kendi seviyesine, iyi bir şekilde seviyesini koruduğunda, tekrar iyi bir bağlantı olduğu zaman görüntü birden kaldığı yerden devam etmiyor. Nereden devam ediyor? Direkt görüntü canlı bir şekilde bize gelmeye devam ediyor. Yani geçmiş bir dakika öncesindeki donmalardan bir haber yani hiçbir şekilde etkilenmiyor. Veriler aynı şekilde gelmeye devam ediyor. Şu an mesela sallıyorum saat 2.30'sa 2.30'da konuştuğum görüntüler birebir canlı olarak bana akmaya devam ediyor. Eğer TCP'deki gibi olsaydı bunlar sürekli paketlerin tam gelip gelmediğini kontrol edecekti. Bende oluşan bir donmadan dolayı paket iptali, veri iletimi iptal olacaktı ve ben görüntülü konuşma yapamayacaktım. Yani demek istediğim şu, dört dörtlük bir ağınız yoksa, ki bu kolay değil görüntülü konuşmada, video konferanslarında veya online oyunlarda dört dörtlük bir iletim olmayacağı için UDP kullanmamız daha mantıklı.
Umarım açıklayabilmişimdir. Şöyle bakıyoruz. Böyle. Şunu da ikisinin karşılaştırılmasını da yapmak istiyorum. TCP bağlantı temelliydi. Ama UDP bağlantısız. TCP güvenilir. Çünkü Synchronize and SYN Acknowledge paketleri oluyordu şuradaki gibi. Bakın sürekli işte hani gittiği yeri teyit ediyor. Teyit edildikten sonra evet bu benim diyor. Ben dedikten sonra işte bu şekilde sürekli birbirlerine haber veriyorlar. Bu güvenilir olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda sıralıdır. Mesela birinci paketim, ikinci paketim, üçüncü paketim gidiyor ve bu birinci ilk gönderdiğim paket ilk ulaşıyor. İkinci gönderdiğim paket ikinci ulaşıyor. Üçüncü gönderdiğim paket üçüncü ulaşıyor. Ancak UDP'de öyle değil. Mesela 2 diyelim, 3 diyelim, 1 diyelim. 2, 3, 1 diye paket gönderiyorum. Önce 2'yi gönderiyorum şurada. Belki önce 1 geliyordur. Önce 1 düşüyor. Ardından belki 3 geliyor. En sonunda belki ilk gönderdiğim paketi olan 2 belki de en son oraya ulaşacak. Yani bu sıralı olmadığını gösteren paket sıralı olmadığını gösteriyor. Burada da buna örnek vermek istedim. Uygulanması zor, uygulanması basit UDP'nin. Basitliğinden dolayı da mesela komplike olarak canlı görüntülü konuştuğumuzda bu bizim işimize yarıyor aslında. Veya bu bizim işimize yarıyor. İşte böyle. Bir kere de stream'dir, bir kere de çok sayıda paket gönderebilir. Datagram bir kere de tek paket gönderebilir diyoruz. Ve konuyu bitiriyoruz. Umarım açıklayıcı bir anlatım olmuştur. Bu arada ben Ahmet Karadağ, bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Elimden geldiğince kendi derslerimle beraber sizlere edindiğim bilgileri aktarmak için videolar yüklemeye devam edeceğim YouTube'da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler efendim.